Bu video İtopya'nın katkılarıyla hazırlanmıştır. Of, yine mi sponsor diyerek adamlarla arama açmayın, fena yaparım sizi. Türkiye ve İran savaşsaydı ne olurdu? Ne olacak? Şanlı Türk askeri sınıra dadanıp hava üstünlüğünü sağladıktan sonra topyekün taarruza geçerek İran'ın en kritik bölgelerini fethedip bütün dünyaya diz çöktürürdü. Yaşasın büyük Türkiye, yaşasın Türk ordusu. Allahu Ekber. Ama hayır, uyanın rüyalarınızdan dostlarım, zira böyle bir şey mümkün değil. Bizi başkalarına benzetmeyin rica ediyorum. Orta Doğu coğrafyası uzun yıllardır barışa susamış bir şekilde kaynamaya devam ediyor. Bu zengin ama kanlı topraklarda nüfuzunu korumak isteyen ülkeler zaman zaman ellerini kana bulamaktan çekinmiyor. Çünkü Orta Doğu'da düşersen kaldıranın olmaz. Aksine tekme vurmak için sıraya girenler bile olur. Bak heriflerin canı taze sıcak petrol çekti, o yüzden adamım dimdik ayakta duracaksın. Düşersen ilk tekmeyi Yusuf abim vuracak sana, onu da söyleyeyim. Şimdi genel olarak özetlemek gerekirse Orta Doğu coğrafyasında düşmeyen ve gücünü koruyan 5 büyük ülke vardır. İsrail, Mısır, Suudi Arabistan, İran ve tabii ki de Türkiye. Ne dersiniz beyler? Bölgede yeni bir soğuk savaş başlatalım mı aranızda? İsrail, ne diyorsun? İsrail insan haklarını ihlal edip Filistinlileri katletmekle meşgulken bu yarıştan çekildi. Mısır'da hararetli olayları bir köşeye bırakıp emekliliğinin tadını çıkarmaya gidince arenada sadece bu üç arkadaş kaldı. Ama Suudi Arabistan, sana kötü bir haberim var. Zira videoyu izleyen her birey gibi Orta Doğu'daki her ülke seni Amerika'nın kuklası olarak görüyor. Bu yüzden bölgenin ağababalarına karşı selamdır. Esselamu aleyküm. Yıllardır Orta Doğu'daki her ülkede hemen hemen iç savaşlar veya karışıklıklar varken bu kanlı olaylar İran ve Türkiye'ye her seferinde teğet geçti. Tabi ayakta durmalarının en önemli sebeplerinden biri de her iki ülkenin de devlet tecrübelerinin diğer Orta Doğulu devletlere göre daha uzun ve güçlü olmasıdır. Mesela Suriye'nin benim dedemden daha küçük olduğunu biliyor muydunuz? Ya da Lübnan bağımsızlığını kazandığında dedemin liseyi bitirdiğini biliyor muydunuz? Veya Ürdün'deki iç karışıklıklar bitince pederin dünyaya intikal ettiğini? Peki ya Suriye iç savaşı bittiğinde ve mülteciler gittiğinde benim cumhurbaşkanı olacağımı biliyor musunuz? Nereden bileceksiniz işte söylüyorum. Yani demem o ki bu kafalar bir anda devlet yönetmeye talip olunca ne yazık ki karışıklıklar da beraberinde geliyor. Senin de payın var bunda eşşoğlu eşek ama hadi neyse. İran ve Türkiye'nin birbirlerine karşı bakış açıları da oldukça ilginçtir. Bunu size çok basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Tabi aramıza kimsenin girmesine izin vermemeliyiz. Biz en eski sınıra sahip iki dostuz. Şükranlarımı kabul edin lütfen. Ediyorum ediyorum. Beyler ne oluyor burada? Sana kaç kere dedim gusül abdestinde ağza ve buruna da su çalacaksın diye? He? Ama tamam kardeşim, mezhebine bir şey demiyorum ama yeter yani. Nasılsınız gençler? İranlarımızın iyi olduğunu düşünmediniz değil mi? Türkiye ve İran bölgede lider ülke konumunda olmak istiyor. İran özelinde olaya bakacak olursak ülkenin bir düşmanı bir de rakibi var. Düşman hiç şüphesiz İsrail, rakip ise Türkiye. Tek güç olmak isteyen İran milyarlarca lirayı bu uğurda harcıyor ve ister istemez kendi ülkesinde de tepkileri çekiyor. Türkiye ve İran arasındaki lider rekabetine gelecek olursak bu öyle 10-15 yıllık bir mevzu değil. Mesele ta Osmanlı dönemine kadar gidiyor. Ben o dönem için dosyalarımı çıkarırken siz de kanala abone olup videoyu beğenirseniz büyük ihtimalle mübarek bir Yusuf Kayaalp duası alacaksınız. Osmanlı Devleti kuruluşundan itibaren bulunduğu konumun tesiriyle genişlemesini çoğunlukla batı üzerinden yapıyordu. Doğuya yapılan seferlerin asıl amacı tehlikeyi bertaraf edip birliği sağlamak üzerineydi. Özellikle Fatih Sultan Mehmet'in 1473 yılında Akkoyunlu Hanı Uzun Hasan'ı yenmesine rağmen İran'ı Osmanlı topraklarına katmaması bunun en iyi örneğidir.
Fatih gayenin Uzun Hasan'ı şaplaklayıp canını yakarak bir ders vermek olduğunu, saltanatı yıkmanın gaye teşkil etmediğini, Rumeli seferleri dururken İslam memleketlerini tahrip etmenin ve bir İslam hükümetini yıkmanın doğru olmadığını bildirmiştir. Fatih'in bu başarısından sonra Osmanlı'yı 30 yıl boyunca doğuda hiçbir kuvvet rahatsız etmemişti. Ta ki 1501 yılında Şah İsmail'in Safevi devleti var olana dek. Şah İsmail'in büyük büyük dedelerinin şöhreti civardaki bütün ülkelerin tamamına yayılmış, hatta Osmanlılar bu aileyi mübarek bilir ve zaman zaman onları desteklerdi. Bundan dolayı İsmail doğar doğmaz fenomendi. İsmail'in dedesi Cüneyt ile başlayan Şii macerası Şah İsmail ile oldukça güç kazandı. Öyle ki Şah çoğunluğu Sünni olan İran'ı Şiileştirdi ve buna karşı gelenleri de kılıçtan geçirdi. O dönemin şartları bunu gerektiriyor, o yüzden öyle bilenip millete sövmenizin anlamı yok sevgili Kayaalp izleyicileri. Bunu da doğaçlama olarak söylüyorum, sinirlendirmeyin adamı. İran'da hakimiyetini sağladıktan sonra Şah'ın canı ne çekmiş olabilir sevgili Azerbaycanlı kardeşlerim? Hop işte bu güzelim Anadolu toprakları. Herkesin canı çekiyor zaten. Ulu ortada bırakmamak lazım. Şah İsmail kendisine Timur örnek alarak Orta Asya'dan başlayıp Anadolu'yu da içine alacak kadar geniş bir alanda büyük bir devlet vücuda getirmek istemiştir. Bu devletin batıdaki nihai noktası ise Üsküdar'dır. Üsküdar'dan arkadaşlara selam. Sadık adamları vasıtasıyla bu hayalini gerçekleştirmek isteyen Şah Anadolu üzerinde etkili bir propaganda faaliyetine girişmiş ve başarılı olarak yer yer isyanlar çıkarmıştır. Sivas, Tokat, Amasya, Erzincan ve Çorum'da çıkan isyanlar sonucu halk Safevi devletine bağlanmak istiyordu. Anadolu Şiileştirilip kopartılmak istenirken Topkapı Sarayı ne gibi önlemler alıyordu? Gidip isterseniz bir bakalım. Hünkârım. Yavuz'un iktidara gelip durumu çok iyi analiz etmesiyle birlikte Safevi-Osmanlı ilişkileri kopmuştu. Kendisi bu meseleye ilişkin ciddi bir devlet refleksi göstermenin zaruri olduğunu anlamış ve böylece Osmanlı tarihinde ilk kez bir padişahın Doğu İran meselesini devletin öncelikli sorunu olarak görmesi söz konusu olmuştur. Yavuz Sultan Selim ataları olan padişahların temel devlet politikası olan batıya yönelme fikrinden ayrılıp doğuyu hedef seçmesi işte bu yüzdendir. Yavuz'un bu ileri görüşlülüğü akabinde Çaldıran Savaşı'nı getirmiş ve Safevilerin kolu bacağı kırılmıştır. Birader bak, bize kafir muamelesi yapıyorsunuz izleyicilerinizle beraber. Karşında sapkın bir papa yok senin. Onu söyleyeyim. Yahu kardeşim papayı. Ne diyorsun sen? Esas sen ne diyorsun ya? Bu videoyu entel adamlar izliyor. Ne küfür ediyorsun? Merak etme, küfürler sansürlü. Aynen öyle gençler. Videoların sansürsüz ve uzun hallerini izlemek istiyorsanız katıla üye olarak extended versiyonunu izleyebilirsiniz. Zira Yavuz Sultan Selim ve Şah İsmail'in tezek muhabbetinin devamını ne yazık ki YouTube politikaları gereği buradan paylaşamıyorum. Tezek derken sen al bu kebabımı ye, sonra anlarsın ne demek istediğimi. Aa teşekkürler. Ne demek canım? Ne de olsa herkes yediğinden ikram eder. <laughs> Osmanlı ve İran yani Safevi ilişkilerinin temel sorunu aslında Sünni-Şii çatışmasıdır. Hatta Osmanlı tarafına göre İran'daki Şii Safevi devleti fitne yuvasından ibarettir. Safeviler ise Çaldıran'dan sonra kolay kolay Osmanlı ile boy ölçüşemeyeceğini anladığı için işi zekice çözmek istemiştir. Bu anlamda Safevi casusları Osmanlı topraklarında cirit atıyor ve en önemli kaynakları Tebriz Sarayı'na taşıyorlardı. Genel olarak Safevi devletinin istihbarat ağının Osmanlı'dan daha başarılı olduğu bilinen bir gerçektir. Fitneci adamın gizli kapaklı işleri çok mu olur sevgili Yusuf Kayaalp izleyicileri? Aman Azerbaycanlı dostlarımla aramı açmayın lütfen.
Yavuz ve İsmail'den sonra oğulları Kanuni ve Tahmasp döneminde de ilişkiler oldukça kötüydü. Kanuni defalarca kez İran üzerine sefere çıkarak Safevileri bozguna uğratmıştır. Ancak hayallerle yaşayanı gerçekler öper diye bir atasözümüz var gençler. Osmanlı her ne kadar Safevilere karşı başarılar sağlamış olsa da İran içerisinde etki alanını alıp kullanabileceği bir kesim yoktu. Yani Osmanlıların İran'da barınma olasılığı Fenerbahçe'nin bu sene iyi gitmesine rağmen şampiyon olma olasılığından daha düşüktür. Safevilerle Osmanlılar 16. ve 17. yüzyıllarda defalarca kez savaştılar. Bağdat ve Tebriz gibi topraklar sürekli el değiştirdi. Finale bakıldığı zaman hiçbir taraf kesin bir üstünlük sağlayamadı. Ancak iki devlet de gelişmekte olan Avrupa tehdidine karşı birbirlerini zayıflattıkları bilinen bir gerçektir. 4. Murat döneminde yani 1639 yılında imzalanan Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla Türk-İran sınırı belirlendi. Günümüzde dahi geçerliliğini koruyan bu anlaşma Orta Doğu'da emperyal cetvelle çizilmemiş yegane sınırdır. Safeviler tarih sahnesinden veda ederken İran'ın başına son Türk hanedanı olan Kaçarlar gelmişti. Kaçar hanedanı Safevi'ye kıyasla Osmanlı'ya yönelik olumlu bir tavır sergilemiştir. Özellikle Rusya ile Avrupalı güçlerin şiddetli politik ve ekonomik baskıları Osmanlı-İran ilişkilerinde olumlu bir ivme yakalamıştır. Ama İran yönetimi Ruslara karşı ağır yenilgiler aldığı için bu kayıpları kendi coğrafyalarında bulunan başka büyük bir devlete saldırarak telafi etmeyi düşündüler. Kimden bahsediyorum dostlarım? Tabii ki de Osmanlılar. Avrupalıların kışkırtmalarıyla gerçekleşen bu savaş sonuç alınmadan sona erdi ve Osmanlı-İran ilişkileri tekrar düzeldi. Sultan II. Abdülhamit döneminde ise padişahın Osmanlı varlığını korumak ve İslam birliğini sağlamak adına başlattığı pan-İslamist yani ümmetçi faaliyetler İran tarafından ilgi çekmemiştir. İran'a göre Abdülhamit'in başlattığı bu hareketler Sünnilerin emri altına girmek anlamına geliyordu. Daha sonra 1907 yılında İngilizler ve Ruslar çok akıllıca bir hamle yaparak job sokma günlerini geride bırakıp dost olmaya ne dersin İngiltere? Mantıklı. Hazır menopoza girmişken şark hududundaki meyveli pastadan payımızı alabiliriz. Beyler meyveli pasta derken muhabbattan girmeyeceksiniz değil mi lan? Ne çirkinsiniz ya. Lan topraklarımızın üzerine taksimat yapıyorsunuz. Yine çirkin olan ben mi oluyorum? Ruslar ve İngilizler 19. yüzyılda birbirleriyle girdikleri mücadeleyi 20. yüzyılda bitirme kararı alınca durum Osmanlı ve özellikle de İran'da büyük bir kırılma yaratmıştır. Akabinde İran nüfus sahalarına ayrılarak fiilen parçalanmış, Osmanlı ise Rusya ve İngiltere'nin apaçık hedefi haline gelmişti. Sevgili Rıza, artık eski adetler geride kaldı. Muasır medeniyet için hızla çalışma vakti. Sevgili Mustafa Kemal, yıllardır Avrupa'nın gerisinde kaldık. Onlar gibi hızlı hareket etmek neredeyse imkansız. Merak etme, hızımıza hız katacak harika bir formül biliyorum. Sen söylemeden ben söyleyeyim, İTOPYA mı? Yok lan, aklıma bile gelmedi sponsor yerleştirmesi. Fiyat performans kavramıyla yanıp tutuşan sevgili Kayaalp izleyicileri, İTOPYA tam da istediğiniz kriterleri karşılayan öğrenci dostu bir bilgisayar mağazasıdır. Hem de aramızda kalsın rakipsiz bir mağazadır. Hatta o kadar büyüktür ki sektöre bile yön veriyor. Aslında Yusuf Kayaalp ile çalışmaları başlı başına büyük olduklarının göstergesidir ama biz yine de yiğidin hakkını verelim. İTOPYA her zamanki gibi yine muazzam indirimlerle bilgisayarla ilgili her türlü desteği sizlere vermek için siparişlerinizi bekliyor. Ayrıca İTOPYA canı sıkılınca tatile gidenlerin değil, Yusuf Kayaalp'in izleyicilerine özel sistem hazırlayanların yönettiği bir şirkettir. Sadece size özel toplanan sistemin fiyatının da size özel olduğunu unutmayın lütfen. Hayır, teşekkür etmek için organ bağışlamanıza gerek yok. Bir hayır duası yeter. İşte size özel toplanan Hünkar isimli sistemin akıl almaz özellikleri. Aynen, ben de görünce maşallah demiştim. Güzel sistemimiz için monitör ve oyuncu ekipmanları için de açıklama kısmında verdiğim kampanya linkine giriyorsun ve her türlü bütçeye uygun ürünleri alıyorsun. Ne? Gergin Türkiye ve İran ilişkilerine İTOPYA mı öncülük etsin? Abartmayın lan. Haydi size özel hazırlanan uygun fiyatlı sistem ve diğer bilgisayar bileşenleri için açıklama kısmını kontrol edin. Şimdiden teşekkürler.
Konuyu dağıtmadan Atatürk Rıza Pehlevi dönemine gidelim. Birinci Cihan Harbi'nden sonra bağımsız devletler olarak yeniden spamlanan Türkiye ve İran modernleşmek ve güvenliklerini sağlamak için birbirlerine karşılıklı olarak ihtiyaç duydular. Pehlevi hanedanlığı her ne kadar monark olsa da Rıza Şah modernlikleri her daim takip etmesini iyi bilmiş, ülkeyi sanayi ekonomisine çevirip yüksek öğretimin zeminini atmıştır. Atatürk'e de ilham alan Rıza Türkiye arasında üst düzeyde işbirliği ve iyi ilişkiler geliştirmiştir. Ancak Türkiye, İran ve Irak üçgeninde Kürt aşiretlerinin ayaklanmaları üç ülkeyi de rahatsız ediyordu. Taraflar arasında ilişkilerin güvenlik ayağı Temmuz 1937 yılında Sadabat Paktı'nın oluşmasıyla çözüme kavuşmuştur. İsmet İnönü dönemi Türkiye'sinde ise İran ilişkileri karman çorman bir hal almıştı. Çünkü İran daha önce de olduğu gibi yine İngilizler ve Ruslar tarafından işgal edilmiş, yaşanan durumda Türkiye'yi oldukça rahatsız etmişti. İsmet Paşam, sen bu habere rahatsız oluyorsan büyük ihtimalle kurulacak olan Kürt devletini duyunca kalp krizi geçirirsin. Sovyetler Birliği İngilizlerle ortak olduğu dönemde geleceğin hesabını yapıyordu. Bu yüzden İran içinde bulunan sol ve ayrılıkçı hareketleri desteklemeye başladı. Desteklediği gruplardan biri olan Kürtler Mahabad'da Türkiye'ye sınırdaş bir Kürt devleti kurmuştu. İran'ın toprak bütünlüğünün bozulması Türkiye'yi müthiş bir endişeye sürükledi. Çünkü bağımsız bir Kürt devleti, hele ki Türkiye'nin yanı başında olan bir devlet, ülkenin de toprak bütünlüğü açısından tehdit demekti. İnönü Tahran yönetiminin Sovyetler güdümüne girmesinden de korkuyordu. İşte bu sebeplerden dolayı söz konusu dönemde İran'ı desteklemekten geri durmadı. Öyle ki İran'ın 1946'da Güney Azerbaycan'ın özerkliğinin kaldırılmasında Tahran yönetimine destek vermiştir. İran'ın tekrar gücünü toplamasıyla Kürt devleti de ortadan kalkmıştır. Menderesli yıllarda yani Soğuk Savaş döneminde ise Sovyetler tehdidi dolayısıyla Türkiye ve İran kendi güvenliklerini sağlayabilmek için Batı bloğunda yer almıştır. Bu tercihler iki ülkeyi tekrar birbirlerine yakınlaştırmış, akabinde de 1955 yılında Bağdat Paktı'na dahil olmuşlardır. Ancak 70'lerin sonlarında gerçekleşen İslam Devrimi ile İran Batı İttifakı'ndan çıkarak Orta Doğu'da Batı eksenine karşı bir direnç noktasına dönmüştür. Bu tarihten itibaren Amerika şeytanın yuvası olarak sürekli İran'a söylem bazında saldıracak, İran'daki hacılar da çok da pipimizde diyerek Amerika'yı umursamayacaklardı. İran'ın yine bu dönemlerde devrimi ihraç etme çabaları vardı. Bunu Türkiye'de gerçekleştireceği grupta Hizbullah'tı. Bu konuda radikal yöntemlerle iş çözülmeyeceğini anlayan sarıklı İran yönetimi daha ılıman gördüğü Milli Görüş Hareketi'ni desteklemek isteyecekti. İran için İslam devrimi ihracında ilk kural her ne kadar Şiilik üzerine olsa da ikinci kural da İslam'dı. Yani Türkiye gibi Sünni olan Müslüman ülkelerde Şii akım başlatıp desteklemek aptallık olacaktı ki bunu da Mr. Beast izleyicilerinin anlaması oldukça zordur. Yani Kemalist rejim mi daha iyi, Sünni bir rejim mi? İran açısından bu önemliydi.
Mübarek Şii olabilirsiniz ama sonuçta Müslüman değil misiniz?
Elhamdülillah.
Ah be, bir de bana diyorlar ki neden ilk İran'ı geziyorsun? Şu kelime için Fizan'a bile giderim.
Haydi Erbakan Hoca, akşam namazını beraber kılalım.
Ya mübarek Şii imamın arkasında namaz kılınır mı onu bir sormamız lazım yani.
İslam devrimi her ne kadar kimi grupları sevindirmiş olsa da Türkiye-İran ilişkilerinde olumsuzluk yaratmıştır. Laik Türkiye, İslam üzerine kurulan yeni Ayetullah yönetiminin kendisine de sıçramasından korkuyor. İran İslam Cumhuriyeti de yanı başında bulunan laik ülkenin kendisine tehdit yaratacağını düşünüyordu. Bu yeni sistematik durum karşısında İran Kemalist rejimi zayıflatmak için daha aktif bir siyaset güderken, Türkiye ise daha defansif, Allah'a yakın benden uzak dur siyasetine yönelmiştir. Bu rekabet ortamında İran 80 ve 90'larda PKK'yı açık ve aktif bir şekilde destekleyerek Türkiye'deki laik sistemi zayıflatma siyaseti gütmüştür.
Böyle bir ortamda ise Türk siyasal İslamcılığının İran algısı da tamamen değişmişti. Sünnilik ve Şiilik temelinde 500 yıldır devam eden çatışma algısı geri plana atılarak İslam Birliği fikri üzerinden Türk ve İran İslamcılığı paralel bir işbirliği söylemi geliştirerek laikliği ana sorun olarak tanımlamışlardır. Tabi bu fikir anlamında gerçekleşen işbirliği söyleminde Türk siyasal İslamcıları İran'ın PKK'ya verdiği desteği genellikle göz ardı etmiştir. Örneğin 1997 yılı içinde İran istihbaratının PKK'ya silah ve altyapı desteği verdiğine dair MİT ve Genelkurmay raporları basına yansımıştı. Buna rağmen dönemin siyasal İslamcılarına göre Kürt meselesi aslen bir Kemalist sorundur. Bölgede imam hatiplerin arttırılması ile bu meselenin çözüleceğine dair siyasi bir pozisyonda ortaya koymuşlardır. Yani farklı milletlerin birbirlerine olan sorunları bu kitleye göre ancak İslam Birliği ile sonuçlanabilirdi. İşte dostlarım, bu yüzden Amerika Kürt sorunu için ılımlı İslam'ı tavsiye etmiştir. Sonuç olarak İslam devrimi ile Türkiye-İran ilişkilerinde 1980'den 2000'li yıllara kadar karşılıklı güvensizlik hakim olacaktır. AK Parti'nin iktidara gelmesiyle beraber Türkiye ve İran arasında daha ılımlı bir ilişki cereyan etmişti. Erdoğan bölgede etkin olmak için İran arasındaki bazı hassas hususları bir kenara bırakarak ilişkiler kurmak istiyor. Ama İran durumu iyi analiz ediyor ve Türkiye'nin bu davetine pek sıcak bakmıyordu. Türkiye'nin bölgede etkinliğinin artması ve bunu kendi üzerinden gerçekleşmesine müsaade etmeyen İran, Türkiye'ye Batı tarafından biçilen rolü de devşirmeye çalışıyor. Ancak Amerika'nın Irak'ı işgal etmesiyle beraber durum hem Türkiye hem de İran için bir panik havası oluşturmuştur. Türkiye ve İran bu dönemde kıçı sağlama almak için beraber işbirliklerine gitmişti. Bu işbirliklerin neticesinde İran'ın PKK'yı terör örgütü olarak tanıması için baskı yapıldı. İran kıçına olan düşkünlüğü sebebiyle PKK'yı terör örgütü olarak tanımıştır. Lakin ta okyanus ötesindeki açgözlü emperyalist bu duruma sessiz kalır mı? Tabii ki hayır. Amerika Türkiye'nin İran'a kontrollü ve temkinli yaklaşmasını istiyordu. Şimdi izleyiciler olarak diyeceksiniz ki sıçarım ben bu Amerika'nın çarkına. Aman dostlarım, bunu en son Saddam söylemişti, o yüzden ağzınızı bozmayın lütfen. İyi o zaman sevgili Amerikacığım, neden karışıyor bu işlere diyeceksiniz. Sebebi Türkiye'nin NATO'nun üyesi olması ve Amerika ile stratejik ortak olarak takılmasından dolayıdır. ABD ve Avrupa ülkeleri nükleer silah konusunda İran'a ultimatom verdiler. Bu grupta Türkiye'de yer alıyordu. Hatta yine aynı tarihte İran'a ziyaret planlayan Başbakan Erdoğan ziyaretini ertelemek zorunda kalmıştır. Trump'ın iktidar yıllarında ise Türkiye-Amerikan ilişkilerinde kopmalar oldu. Yaşanan S-400, Rahip Brunson gibi krizlerde Türkiye'nin Doğu bloğuna kaymasına sebep oldu. Doğu bloğu derken Rusya, Çin ve tabii ki de İran'dan bahsediyorum dostlarım. Tabii bu yakınlaşma döneminde Türkiye'de ekonomik bir patlama oldu ve dolar 3'e 5'e katlandı. Özellikle üçlü zirveden sonra böyle bir olayın yaşanması da manidar değil mi sevgili Kayaalp izleyicileri? Genel olarak Türk-İran ilişkilerinin inişli ve çıkışlı olduğunu söylemek yanlış olmaz. İran'ın günümüzdeki Orta Doğu siyasetine göz attığımızda sadece Türkiye ile değil diğer Orta Doğu ülkeleriyle de sorun yaşadığını görebiliyoruz. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi dış politika önceliklerini bölge devletleri ve komşularla olan ilişkiler olarak yorumlamıştı. Reisi komşu devletlerle iyi ilişkiler amaçladığını beyan etse de bunun gerçekleşmesi pek kolay değil. Çünkü Reisi İran'ın Orta Doğu'daki nüfuz arayışlarını açık şekilde desteklemeye devam ediyor. Yani ister istemez bazı silahlı grupları destekliyor. Ona göre de İran bölgede ne pahasına olursa olsun güç kazanmak zorunda. Türkiye ise bu duruma daha yumuşak bakıyor. İran gibi silahlı örgüt destekleyecek ve besleyecek kadar agresif bir tutum sergilemiyor. Ofansif İran ile defansif Türkiye'nin bölge üzerindeki geleceği ne olur onu bilmem ama büyük ihtimalle yaşanacak bir krizde bunun faturasını alakasız bir şekilde yine Türk halkı öder. Daha öncekilerini ödedik mi Yusuf'um diyorsanız kafanızı camdan çıkarıp şehrinizin demografik yapısını incelemenizi tavsiye ederim bunak izleyicilerim.